Evet, köfteler hazır.
Bunlar da hazır. İyi ki gelmişiz.
Nasıl? Hoşuna gitti mi?
Evet.
Fırat, Çiçek, hadi gelin köfteler oldu.
Of. Hıdır hayır.
Eline sağlık Yusuf.
Afiyet olsun.
Ay çok güzel duruyor vallahi. Ha, bir dakika durun. Fotoğraf çekeceğim önce.
Ya kızım ne fotoğrafı?
Ya dur. Hazır mısınız?
Ya hadi kızım ya.
Dur zaten böyle olmayacak. Bir ayakta çekeyim. Dur. Evet. Tamam işte bu güzel oldu <laughs> artık. Oğlum bir yavaş ya. Ya bir bekleseydin de hep beraber yeseydik. Anam baban öğretmedi mi sana hiç sofra adabı?
Öğretmedi vallahi. Öğretemezlerdi de zaten. Yani yanımda değillerdi.
Nasıl yani? Neredelerdi ki?
Bilmem. Ya benim annem babam yok. Yetimhanede büyüdüm.
Ay şey ben bilmiyordum ya, özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. 20 günlükken beni bırakmışlar. Sonra da ne arayan ne soran olmuş. Özür dilemesi gereken biri varsa o da onlar.
Benim de annem babam yok. Ben babamı hiç bilmedim. Annem de ben 5 yaşındayken öldü.
Ama yani anneni biraz da olsa hatırlıyorsundur herhalde.
Evet hatırlıyorum. Hayvanat bahçesine gitmiştik, onu hatırlıyorum. Beni hep güzel kızım diye severdi. Ya bir de çok güzel fındıklı kurabiye yapardı. Tadı hala damağımda. Ya ben annemden sonra çok denedim ama onunki gibi olmadı.
Bende de babam yok hiç hafızada. Kaza geçirdiklerinde ben çok küçükmüşüm. Ya annemden de bölük pörçük birkaç an. Dizine yatırıp saçlarımı okşadığı kalmış aklımda. Ha bir de kokusu. Lavanta kokardı. Yani kokarmış. Ben çok sonra öğrendim o kokunun lavanta olduğunu. Şimdi ne zaman o kokuyu duysam annemin elleri saçımı okşuyormuş gibi olur.
Ay, ya yani zaten insanın yani annesinin babasının yanında olması öyle çok da matah bir şey değil yani. Yediğine içine karışırlar, giydiğine karışırlar, arkadaşlarını beğenmezler. Ne bileyim böyle vır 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 non stop konuşup dururlar yani başında. Aa, rahat rahat üşüyemezsin bile ya ama hırkanı çıkarma, terliğini giy. Ya ben bakın bu yaşıma geldim. Hala soğuk taşa çıplak ayakla basma şerefine nail olamadım yani.
Ya sen bize teselli mi veriyorsun?
Ya ne bileyim ya böyle hepiniz anasız babası şey olunca. Yani ne yapacağımı bilemedim. Bir garip oldum be.
Olsun. Belki annemiz babamız yok ama biz de birbirimizin ailesi oluruz.
Ben? Beni niye dışladınız ya şimdi? Anamın babamın olması benim suçum mu?
Gel kız gel, sen de ailenin en minisin.